Evet sayın izleyiciler, herkese merhaba. Bugünkü yapacağım iş kendim için bir aşı randevusu almak. Evet, şu anda artık elli beş yaş altmış yaş arasındaki kişiler aşılanacakmış. Benim yaşımda elli altı, elli altının içerisindeyim daha doğrusu. Bu arada eşlerin beraber aşılandığı konusunda bazı bilgiler var. Ama ben internetten baktığımda çeşitli araştırmalar yaptım. Fakat kesin bir bilgi bulamadım, resmi bir açıklama. Şöyle olacak, böyle olacak diye. Şimdi kendime randevu alırken eşime de randevu alabilecek miyim? Hem buna bakacağım hem de randevumu alacağım. Evet, şimdi bilgisayarımızı açıp randevumuzu alalım. Evet, şimdi öncelikle eşimin randevusuna bakacağım. Randevu alma hakkı var mı yok mu? Onun için Google tarayıcıyı açıp E-Devlet yazacağım. Şimdi E-Devlet kapısı üzerinden giriş yapıyoruz. Önümüze bu kimlik doğrulama sistemi çıkıyor. T C kimlik numaramızı yazıyoruz. Eşiminkini yazacağım şu anda. İlk olarak ona bakacağız. T C kimlik numaramızı yazdık. E-Devlet şifremizi de buraya yazdıktan sonra giriş yap diyoruz. Bizim girmemiz gereken yer e-Nabız. Şimdi şuraya e-Nabız yazacağım ben. E-Nabız Kişisel Sağlık Sistemi çıkıyor. Buna tıklayacağız. Evet, çıkan bu ekran şu anda e-Nabız'la ilgili şuradan uygulamaya git dememiz gerekiyor. Ve hemen şurada covid on dokuz aşı durumu sorgulamak için lütfen tıklayınız diyor. Buraya tıklıyorum. covid on dokuz pandemik aşılaması için belirlenen öncelik grubunda değilsiniz. Aşılama için bakanlığımızın belirlediği öncelik sıralaması göz önünde bulundurularak durumunuz günlük değerlendirmelerle güncellenebilecektir. Vesaire vesaire. Şu anda eşim için bir randevu alma hakkı bulunmuyor. Peki benim var mı? Şimdi ona bakalım. Buradan çıkacağız. Bu burada kalsın. Benim için de ayrı bir sayfada o işi halledelim. Yine buradan E-Devlet kapısı tıklayacağız. Şimdi aynı şekilde kendime ait T C kimlik numarasını yazıyorum buraya. Ve buraya da E-Devlet şifremi yazacağım. Ve giriş yap diyorum. Buraya e-Nabız yazdığım zaman çıkacak zaten. E-Nabız Kişisel Sağlık Sistemi. Uygulamaya git. Yine aynı ekran. Bu bana ait ekran. Şu anda covid on dokuz aşı durumunu sorgulamak için lütfen tıklayınız diyor. Buraya tıklıyorum. Evet, şu anda görüldüğü gibi covid on dokuz pandemik aşılaması için belirlenen öncelikli gruplar içerisinde yer almaktasınız. Merkezi Hekim Randevu Sistemi M H R S üzerinden randevunuzu alarak aşınızı yaptırabilirsiniz diyor. Şimdi burada iki seçenek var. Aile hekiminden randevu al, diğeri de hastaneden randevu al. Ben burada hastaneden randevu alma seçeneğinden faydalanmak istiyorum. Çünkü önceden aldığım bilgilere göre aile hekimliğinde, yani sağlık ocaklarında yani sadece Sinovac aşısı alınabiliyormuş. Hastaneyi tercih ettiğimizde ise e, biontech seçeneği de devreye giriyormuş. BioNTech'i tercih etmek istiyorum aşı olarak ve bunun için hastaneden randevu al seçeneğini buradan tıkladığım zaman bakacağız şimdi.
Covid on dokuz aşı randevusu al. Aşağıda verilen aşı tipleri için hakkınız bulunmaktadır. Biontech, Sinovac. Alabileceğiniz en erken aşı tarihi yirmi beş Nisan iki bin yirmi bir. Evde aşı hakkı yok. Biontech veya Sinovac. Şimdi bunlardan birisini seçeceğiz. Tabii biz BioNTech'i tercih etmek istiyoruz. BioNTech'i seçtiğimiz zaman da seçtiğiniz aşı tipi için aşağıdaki seçeneklerden aşı randevu oluşturabilirsiniz diyor. Tek seçenek hastane. Buraya tıklıyorum o yüzden. Arama tipini seçiniz. Ee, buradan arama tipini seçiniz diyor. Genel aramayı seçiyorum. Şimdi bu çıkan ekrandan il seçeceğiz. İlçe seçeceğiz. Aşağıdan da hastane seçtim ve muayene yeri. Evet, şimdi bütün seçimlerimizi yaptık. Randevu ara diyorum. En erken tarih yirmi yedi Nisan iki bin yirmi bir. Şimdi bu tarihin üzerine tıkladığımda aşı saati seçeceğiz. Buralar dolu zannedersem. On bir var, on iki var. on biri seçtik. on dakika arayla randevu var. on bir elli boş gözüküyor. on bir elliyi seçtim. Evet, randevu onaylamam için bir ekran var şu anda. Randevu zamanım burada yazıyor saatiyle beraber. Randevu türü Covid on dokuz aşı. Hastane adı poliklinik. Evet, randevunuzla ilgili bir not varsa buraya ekleyebiliyormuşuz. Buradaki notta Covid on dokuz aşı hizmeti tamamen ücretsiz olup bu hizmetten herhangi bir bedel talep edilmeyecektir diyor. Randevuyu onayla diyorum. Randevu kaydı başarıyla yapılmıştır diyor. E-posta adresinize randevu bilgileriniz gönderilmiştir diyor. Randevu saatinizde nüfus cüzdanınızla birlikte poliklinikte olmanız gerekmektedir. Tamam dedim. Şu anda randevumuzu aldık. Şurada yirmi yedi Nisan iki bin yirmi bir on bir ellide aktif randevu diye de altına yazmış. Tümünü göster deyip burada yazdırma seçeneği var. Yazdırmak için tıklıyorum. Burada klasörde göster dedim. Önce bunu açayım. Bu arada telefona da mesaj geldi. Evet, M H R S sisteminden gelmiş mesaj. Burada bu randevu ile ilgili detaylar yazıyor. Ben bundan bir çıktı alıp oraya götüreceğim aşı olmak için. Telefonuma da mesaj gelmiş. Diyor ki işte şu hastanede Covid on dokuz aşı uygulama parantez içinde Biontech Polikliniği Biontech Münir Alkan. Evet, hastanenin iki numaralı aşı odasında yirmi yedi Nisan iki bin yirmi bir saat on bir elli tarihinde aşı randevunuza ait bilgilerdir diyor. Evet, belki de bu da yeterli olacak. Mesajla gittiğim zaman belki yazıcıdan çıktı almama gerek yok. Bu şekilde ben randevumu aldım. Şimdi benim işim bitti yalnız. Eşler beraber aşı olabiliyormuş diye bir bilgi var. Fakat nasıl olacak onu henüz çözemedik. Şimdi ben randevumu oluşturduktan sonra eşimin tekrar aşı durumunu sorgulayacağım. Bakalım onunla ilgili bir değişiklik oldu mu? Tekrar E-Devlet kapısı ekranına geldik. Eşime ait bilgileri girip kontrol edeceğim.
E-nabız'a yine gireceğiz. Uygulamaya git. Şimdi burada covid on dokuz aşı durumunu sorgulamak için lütfen tıklayınız. Tıklıyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Bu durumda eşim için bir randevu alamıyorum. Beraber nasıl aşı olacağız? Bunu şimdi anlayamadık. Bir süre sonra bir daha tekrar bu sayfadan kontrol edebilirim. Benim aşı zamanım gelene kadar eşimle ilgili e-nabızdan sorgulamaya devam edeceğim. Aşı durumunda bir değişiklik olursa ona randevu alıp beraber gideceğiz. Değilse de randevu alamasam dahi eşimle beraber oraya gitmeyi düşünüyorum. Bakalım orada randevusu olmadığı halde ona yapacaklar mı? Şimdilik bu kadar.
Sayın izleyiciler, şu anda hastaneye geldik gördüğünüz gibi. Bakalım eşim de benimle beraber aşı olabilecek mi? Şimdi bunu merak ediyoruz. Bunu hep birlikte göreceğiz birazdan.
Evet sayın izleyiciler, tekrar merhaba. İki gün önce randevumuzu almıştık. Bugün daha aşıdan yeni geldim. Şimdi aşıya gittiğimde neler oldu onu anlatayım veya bunun öncesinde neler oldu. Şimdi öncelikle en merak ettiğimiz konu zaten eşim de benimle beraber aşı olacak mı olamayacak mı konusuydu. Bunun için ona randevu çıkmamıştı ve biz bunu aşıya gidinceye kadar takip ettik. Randevu açılmadı. Yani ben randevumu aldıktan sonra ona da, ona da bir randevu çıkar diye bir beklentimiz vardı ama açılmadı. Buna rağmen biz beraberce aşıya gittik. Dediler ki bu uygulama sadece yaşlılar içindi. Yani bu uygulama son bulmuş. Yani eşime aşı yaptıramadık. Sadece ben aşı oldum geldim. Ve bunu da bu şekilde anlamış olduk. Bu arada aşıyla ilgili şöyle bir uygulama var. Bir form dolduruyorsunuz. İmzalıyorsunuz formu. Daha sonra aşı olabiliyorsunuz. Ve on beş yirmi dakika veya yirmi beş otuz dakika sizi orada bekletiyorlar herhangi bir alerjiye karşı. Herhangi bir alerji olabilir mi diye. Eğer herhangi bir şeyle karşılaşmadıysanız da sonra normal geliyorsunuz. yirmi sekiz gün sonra ikinci doz tekrar olacak. Benim olduğum aşı biontech aşısıydı. Evet, aşı olurken hiçbir şey hissetmiyorsunuz zaten. Evet, aşıdan sonra nadiren de olsa bazen yorgunluk, baş ağrısı, ateş, titreme, kas eklem ağrısı, kusma, ishal, aşı uygulanan bölgede ağrı, kızarıklık, şişlik gibi hafif yan etkilerle karşılaşılabiliyormuş. Bunları zaten forma yazmışlar. Bu konuda bilgilendiriliyorsunuz. Bunun haricinde bu konuyla ilgili daha fazla söyleyecek bir şey yok. Randevuyu nasıl alacağımızı da E-Devlet üzerinden ve e-Nabız üzerinden E-Devlet şifresiyle nasıl alacağımızı zaten görmüş olduk bu videoyla beraber. Diğer taraftan eğer E-Devlet şifreniz yoksa M H R S sistemi üzerinden de aşı uygulamasına girip aşı randevusu oluşturabiliyorsunuz. Bununla ilgili kanalımda daha önceden yayınlamış olduğum bir video var. Bunu da izlerseniz orada bu konuyu detaylıca anlayacaksınız. Şu anda bununla ilgili herhangi bir rahatsızlık hissetmiyorum. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat gibi bir zaman geçti üzerinden. Herhangi bir yan etkisi olduğu zaman bunu sizinle paylaşabilirim. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür eder, iyi günler dilerim.